Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çıtı pıtı bir model yapıyoruz. Buyurun tarifimize geçelim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi bir tane zürafa yapıyorum. Bu zürafamın içerisine tekrar dönüyorum. Zürafamın içerisine küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde hemen aşağı iniyorum. Yanına tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Zürafanın içerisine giriyorum. Zürafamın içine bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, taban kısmımız bu şekilde. Normalde kuyumcu kafesi yapıyoruz. Kuyumcu kafesinin tepesine bir tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde yazmamızın alt kısmını bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi aralarda iki tane pırpır bırakarak modelimize devam ediyoruz. Bu şekilde pırpırımızın içerisine bir düğüm attım. Düğümümü attım arkadaşlar. Pırpırın içerisine üç tane küçük pırpır yapıyorum. Birinci pırpırım, ikinci pırpırım ve üçüncü pırpırım. Yazmamı ters çeviriyorum. Yine pırpırın içerisine düğümümü atıyorum ve bu pırpırların tepesinden şu şekilde hafif gevşek olacak şekilde bir tane yuva oluşturuyorum. Tekrar dönüyorum.
Yine pırpırın içerisine aynı boylarda ikinci yuvamı oluşturuyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrar döndüm. Bu pırpırların üzerinden yapmış olduğumuz yuvaların içerisine sık iğneler dolduruyoruz. Bu şekilde ipimiz orada çift katlı oldu arkadaşlar. O çift çift katı alıp bakın bu şekilde çift katımızı alıp üzerine sık iğnelerimizi devam ediyoruz. Ben saymıyorum arkadaşlar. Ne kadar alırsa yuvanın içerisi o kadar sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sık iğnelerimizi tamamlayalım. Sonuncu sık iğnemizde arkadaşlar pırpırımızın içerisine yapıp modelimizi bitiriyoruz. Benim modelim bu şekilde arkadaşlar.
Umarım beğenmişsinizdir. Harika bir model. Çıtı pıtı renk renk yaptım ben. Siz de yazmanızın renklerine göre bu işlemi yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.